Aşksızlara verme öğüt, öğüdünden alır değil. Aşksız kişi hayvan olur, hayvan öğüt bilir değil. Eksik olman ehillerden, kaça görün cahillerden. Tanrı bizar bahillerden, bahil didar görür değil. Kara taşa su koyarsan, 50 yıl ıslatır isen, hemen taş yine bayağı, hünerli taş olur değil. Taştan çıkar türlü sular, ayağından biter neler. Cahil gönlü taştan beter, cahil gelmez gelir değil. Boz yapalak devlen gece, emek yeme erte gece. Onun işi göz sepektir, salıp ördek alır değil. Şah Balaban, Şahin Doğan, zihi övmüş onu öven. Doğan zayıf olur ise, doğanlıktan kalır değil. O iki cihan güneşi, zahir dünyasın değişirdi. Cahil onu öldü sanır, o hot ölmez, ölür değil. Yunus, olma cahillerden, ırak olma ehillerden. Cahil ne var mümin ise, cahillikten kalır değil.